Bakıyorum Abdullah bak özellikle bizi çekmiş. Laflardan beş.
İnsanlar arasında dolaşarak zor durumda olanlara yardım eden, bolluk, bereket ve sağlık dağıtan Allah katına ermiş ulu ya da peygamberlerden Hızır'ın hüviyeti, yaşadığı yer ve zaman belli değildir.
Mevsimlik bayramlarımızdan biri olan Hıdrellez ülkemizde etkin bir biçimde kutlanmaktadır. Büyük şehirlerde daha az olmak üzere kasaba ve köylerde Hıdrellez için önceden hazırlanarak yapılan şenlikler yapılır ve şenlikler düzenlenir. Türk kadını tarihinin her döneminde eşi, ailesi ve milleti için yaptığı feragat ve fedakarlıklarla daima en üst değere layık olmuştur. Sosyal ve ekonomik hayatın her alanında üstlendiği önemli rollerle toplumun gelişmesinde, ilerlemesinde üstün ve saygıdeğer yerini daima almasını bilmiştir. Bu arada belediye başkanlarımızdan geldi. Özgen Bey, Yıldırım Belediye. Cumhuriyet'in ilanıyla birlikte Ulu Önder Atatürk'ün sayesinde Türk kadını, kadını için yepyeni bir sayfa açılmış. Gücünün katılmadığı görev kalmamıştır. Kadınımızın sosyal ihtiyaç ve beklentilerine uygun tedbirleri almak, layık oldukları ortamı yaratmak en önemli görevlerimizden biridir. Çünkü bilinmelidir ki bir toplumun ilerlemesi kadınıyla, erkeğiyle, yaşlısıyla, genciyle, toplumun bütün fertleriyle her hep birlikte yücelmesiyle mümkündür. Buna bağlıdır. Toplumsal, ekonomik, kültürel yozlaşmanın önlenmesi, toplumsal dayanışma ve ülkenin, ülke menfaatinin daima bireysel çıkarların önünde tutulması, toplumun huzurunun, toplumdaki güvenliğin devamı buna bağlıdır. Bizim derneğimizi e, kurduğumuz, kurduk, kurmaktaki, özür diliyorum, çok heyecanlıyım. <laughs>